Evde ne kadar uzun süre durursan o kadar az dışarı çıkmak istersin. Ve daha fazla durdukça her şey daha ağır hissettirir. Dinlendiğini düşünüyorsun ama aslında hayat enerjin süzülüp akıp gidiyor senden. Beynin yavaşlıyor. Düşüncelerin daha gürültülü hale geliyor. Ve yavaş yavaş herhangi bir şey yapmak istemeyi bırakıyorsun. Psikolojide buna mental ruminasyon, yani zihinsel geviş getirme denir. Bu zihin döngüsü devam ettikçe geçmişe sıkışır, gelecek için endişelenir ve şimdiki zamandan bıkarsın. Kısa bir yürüyüş sana çok zor gelir. Güneş bile bir görev gibi hissettirir. Tembel olduğundan değil, sadece zihinsel olarak çok yorgunsun. Bu döngüde ne kadar uzun süre kalırsan kırman o kadar zor olur. Ama gerçek şu ki dışarı çıkmak için daha iyi hissetmene gerek yok. Daha iyi hissetmek için sadece dışarı çık. Güneşte otur, teninde rüzgarı duy ve dünyanın döndüğünü tekrar hisset. Ne kadar çok beklersen tuzağın o kadar derin olur.